Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere AçılırMenü nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi iç içe menülerimiz var. Bunlar tıklandığında bir işlem yaptırabiliyorsunuz. Hadi gelin nasıl yapılır onu görelim. Bir tane user form oluşturdum önceden. Normal standart toolbox'ta TriviewMenü yok. Onun için Additional Controls'ten bunu yüklememiz gerekiyor. Birden fazla versiyon olabilir. Son versiyonu yüklerseniz iyi olur. Bir de menüye resim eklemek için image list'e ihtiyacımız var. Bunun da son versiyonu yüklemeniz yeterli. Bir tane Triview formu alıyorum. Bunu ölçülendirmesini yapalım. Siz oluşturacağınız menüye göre ölçülendirmeyi yapabilirsiniz. Bir tane de image list alacağım menüye resim ekleyebilmemiz için. Bunu isimlendiriyorum. TV menü diyorum. Buna da img list diyorum. Form yüklendiğinde bu menüyü bizim için oluştursun. Kolaylık olsun diye width and width kalıbını alıyorum. O menüdeki her bir eleman notes diye geçiyor arkadaşlar. Biz buraya notes ekleyeceğiz. Şimdi ilk elemanı ekleyeceğimiz için relative bir bağlantısı yok. Bir başka menüyle bağlantısı yok. Burada key özel bir anahtar kelime olması lazım. Her menüde benzersiz olmak zorunda. Burada menü diyelim. Görünecek isim. Virgülden sonra resim eklememiz lazım. Şu an resimleri eklemiyoruz. Önce bir menümüzü oluşturalım. Şimdi bunu oluşturduktan sonra bir tane daha not ekleyelim. Bu sefer menünün bir alt elemanı olacağı için şuradaki değişkenle bunun aynı olması lazım. Relationship dediği bu üst menüyle nasıl bir ilişki içinde olacağı. Burada Triview Child diye geçiyor.
Yine burada bir key bizim için benzersiz bir key gerekiyor bu menü için. Atıyorum stok. Buna da stok kartı, stok tanımlama diyelim. Stok tanımlama. Menüdeki gözükecek isim de stok tanımlama. Bir görelim. Şöyleydi galiba. Evet. Evet, gördüğünüz gibi menümüz gözüküyor. Şimdi bunun görünümü root seçerseniz daha iyi gözüküyor. Bakın. Şimdi şöyle yapalım. İlk ana başlıkları oluşturalım birkaç tane. Bir üsttekini kopyalıyorum çünkü hepsi menünün bir alt menüsü olacak. Bu da işte buna stok menüsü diyelim. Buna reçete, stok işlemleri diyelim hatta. Buna reçete işlemleri. Buna rapor diyelim, raporlar. Şimdi burada anahtar kelimesini benzersiz yapmamız lazım. Şunu da şöyle değiştirelim. Buna da RP diyelim. Şurası o koddaki anahtar kelimeler. Bunların benzersiz olması lazım. Birbiriyle aynı olmaması lazım. Buradakiler tamamıyla etiket amaçlı menüde gözükecek şekliyle. Şimdi çalıştırıp görelim. Gördüğünüz gibi bunları oluşturduk. Şimdi gelin alt menülerini oluşturalım. Bunu kopyalıyorum. Hatta şöyle biraz boşluk bırakalım. Bu sefer menünün değil de stok işlemlerinin bir alt menüsü olacağı için onun anahtar kelimesini seçiyorum. Burada işte stok kartı tanımla. Buna da stok kartı tanımlama diyelim. Aynısını alıyorum, kopyalıyorum. Güncelle diyelim şuraya. Buraya da stok listesi diyelim. Bir çalıştırıp bakalım. Gördüğünüz gibi menümüz oluşmaya başladı. Diğer menülere de ekleme yapalım. Reçete menüsüne ekleyeceğim için onun altına kopyalıyorum. Hatta bir tane kopyalayayım şimdilik. Çünkü reçetenin alt menüsü olacak. Onu buraya alıyorum. Buna reçete tanımla diyelim. Şimdi bunu kopyalayabiliriz.
Güncelle diyelim buraya. Reçete listesi diyelim. Buna da bir bakalım. Gördüğünüz gibi menümüz çok güzel bir şekilde oluşmaya başladı. Son olarak raporlar. Buna PDF raporları diyelim. Şunu düzeltelim hatta. Buna da Excel raporları diyelim. Hatta buna da bir alt menü oluşturalım. Bu sefer bu şöyle bir boşluk bırakayım şu arada. Bunun alt menüsü olacağı için bunu alıyoruz. Buna da stok raporu diyelim. Önemli olan buradaki ismin benzersiz olması. Bu kadar yeterli olur herhalde. Gördüğünüz gibi menümüz gayet güzel. Şimdi gelin buna resim eklemeyi yapalım. Hatta şöyle yapacağız. Menü oluştur diye bir sub oluşturuyorum. Bu yazdıklarımızı onun altına alıyorum. Şunu çağıralım. Şuraya da resimleri yükle diyelim. Şimdi resimler şöyle olması gerekiyor. Bir tane klasörün altında. Ben burada img menü klasörün altında ikonlarım var benim. Bunların uzantısı GIF, JPEG de kabul ediyor. İkisini de kullanabilirsiniz. Şimdi bunun kodunu yazmayayım, biraz uzun. Hemen şuradan kopyalıyorum. Önce sırayla anlatayım size. Önce bir file path dediğimiz bir değişkene ihtiyacımız var. Hatta şu i'ye gerek yok. Bu ikonların bulunduğu klasörü işaret ediyor. Bizim img menü klasörü altındaydı ikonlarımız. Daha sonra bu menüdeki image liste eklemeler yapıyoruz. İşte resim ekliyoruz. Burada resmin ilk değişken neymiş bakalım. Burada da yine benzersiz bir isim ve resim. Bizim resimlerimiz neredeydi? File path'in içinde. Bu home icon blue gif dediği de resmin adı. Şurada. Göstereyim ben size hemen. Şu. Tabii şu an siz göremiyorsunuz da bunu büyütürüm şeyde.
İşte bir tane daha resim attı. Edit Blue anahtar kelimesiyle Edit Blue gif'ini atıyoruz bu listeye. Biz bir image list oluşturuyoruz. Bu resimleri böyle tek tek atıyorsunuz. Hangi resimleri kullanacaksınız? Ben 4 tane attım. Sonra menünün oluşturduğumuz, şöyle göstereyim. Triview menünün image listini bu oluşturduğumuz image liste atıyoruz. Tabi bunları da menü oluşturmadan önce çağırmamız gerekiyor. Çünkü önce resimlerin yüklenmesi gerekiyor. Resimleri yükledik. Tabi bunların menüye atanması gerekiyor. Son değişken image değişkeni. Yani burada direkt şunu alıp şu anahtar kelimeyi yapıştırmanız yeterli. Hatta şimdi şöyle hepsine aynısını yapıştırayım. Görelim. Gördüğünüz gibi image'ler de geldi. Şimdi bunların bazılarını değiştirelim. Edit Blue dediği güncelleme ikonu. Şu güncelleme olduğu şeylere ne bileyim. İşte check blue. Bunlar tabii ben şu an rastgele yapıyorum da siz daha doğru ikonları atayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikonlar değişti. Siz de uygun ikonları bulup yapabilirsiniz. Tabii bunu böyle tek tek yapmak çok zor. Ben şöyle bir yöntem geliştirdim. Bir tane tablo oluşturdum. Bu tabloda benzersiz değişkeni yazıyorum. Bu bağlı olduğu değişken. Bu alt değişken. Bu menüdeki isim ne gözükecekse. Burada da image'in adı. Bunları otomatik çekiyor. Şöyle göstereyim. Tamamıyla otomatik çekiyor. Siz sadece bu tabloyu doğru şekilde doldurmanız yeterli. Bu dediğim gibi üst menünün bağımsız değişkeni. Bu var olan menünün değişkeni. Bu menüde gözükecek isim. Bu da hangi resmi atıyorsanız onun ismi. Tabii buradaki isimler şunlarla aynı olmak zorunda. Zaten buradaki isimleri atıyorsunuz ona. Bu numara çok önemli değil. Ben karıştırmamak adına bunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik oluşturuyor. Eğer siz de böyle kendi programınıza otomatik oluşturan bir menü istiyorsanız linki açıklamaya koyacağım. Hem bana destek olursunuz hem de sizin işinizi kolaylaştırır. Dinlediğiniz için teşekkürler.